Herkese merhaba. Arşivden Fotoğraflar serimizde bugün Emraz-ı Zühreviye Hastanesi'nin, yani Zührevi Hastalıklar, Rahatsızlıklar Hastanesi'nin çalışan hasta bakıcı, doktor, sertabip ve asistan doktorların bazılarının fotoğraflarını inceleyeceğiz. Bu inceleyeceğimiz fotoğraflar Osmanlı arşivinde yer alan çeşitli fotoğraflardan sadece bazı örneklerini bugün vereceğiz. Net bir bilgi verilmediği için Zührevi Hastalıklar Hastanesi'nin hangisi olduğunu bilemiyoruz. Son dönemlerde Osmanlı'da, İstanbul'da, A B D-i Hürriyet'te, Beyoğlu'nda ve daha sonra da Halıcıoğlu bölgesinde faaliyet gösteren Zührevi Hastalıklar Hastanesi var. Ve yine bin dokuz yüz sekiz senesinde İzmir'de, Konak'ta günümüzdeki ismiyle Eşref Paşa Hastanesi olarak da hizmet veren bir hastane olduğunu söyleyelim ve direkt fotoğraflara geçmeye başlayalım. Evet, baştaki fotoğrafımız bu. Fotoğrafların arkasında kişilerle alakalı bilgiler ve isimleri ve görevleri veriliyor. Bu fotoğrafın arkasında Emraz-ı Zühreviye Hastanesi hasta bakıcılarından Hatice Hanım ismini görüyoruz. Hatice Hanım buradaki hasta bakıcılardan birisiymiş. İkinci fotoğrafımız ise bu fotoğraf. Burada ise yine Emraz-ı Zühreviye Hastanesi hasta bakıcılarından Ayşe Emine Hanım yazıyor. Yine hasta bakıcılardan Ayşe Emine Hanım. Üçüncü sırada ise bu hanımefendinin fotoğrafı yer almış. Emraz-ı Zühreviye Hastanesi baş hasta bakıcısı Seniye Saniye Hanım. Baş hasta bakıcı fotoğrafı. Ve sırada bizi mevki, makam sahibi olduğunu fotoğrafa yansıtmış bir doktor, bir hekimimiz karşılıyor. Bakalım burada fotoğrafın arkasında Emraz-ı Zührevi Hastanesi Sertabibi, hastane Baştabibi Naci Bey. Baştabip Naci Bey'in fotoğrafı. Sırada ise bu fotoğraf mevcut. Bunun da arkasında Emraz-ı Zühreviye Hastanesi Laboratuvar Şefi Bakteriyolog Nurettin Ramih Bey. Laboratuvar Şefi Bakteriyolog Nurettin Ramih Bey fotoğrafı ve son fotoğrafımız ise burada nispeten genç bir yaşta olduğunu tahmin edebildiğimiz bir fotoğraf.
Emraz-ı Zührevi Hastanesi asistanlarından Doktor Refik Ahmet Bey. Refik Ahmet Bey hastanenin genç asistanlarından birisi. Bu da son onuncu fotoğraf olarak bugünkü çalışmamızda yer etti. Başta söylemiş olduğumuz üzere A B D Hürriyet bölgesinde Beyoğlu ve Halıcıoğlu bölgelerinde ve yine İzmir'de günümüzdeki ismiyle Eşrefpaşa Hastanesi'nde Emraz-ı Zühreviye Hastalık Hastanesi hastaneleri bulunuyordu. Ee, Osmanlı'nın son devrinde bin dokuz yüzlerin başlarında kurulduğunu ve faaliyette bulunduğunu söylemek lazım. Ee, bu hastanelerle alakalı, farklı uygulamalarla alakalı ve yine biraz da bir zührevi hastalıklar olması hasebiyle biraz için içinde bazı suçların, bazı nahoş olayların da yaşandığını bazı belgeler bize söylüyor. Bugün zaten sadece fotoğraf olduğu için belge üzerinden bir anlatım yapmadık. Bugün de bu fotoğrafları incelemiş olduk. Her cumartesi arşivden fotoğraflar serimizde farklı fotoğrafları ve haklarında verilen bilgileri inceliyoruz arkadaşlar. Yeni çalışmalarda, yeni okumalarda görüşmek üzere.